Beğendin mi?
Sarıldım.
Aa, sarıldın mı? Sarıldın mı? Muah! Muah! Oh be!
Vay.
Can!
Sen bana
Burak.
Konuyu anladın mı şimdi?
çalıştın galiba.
Anladım.
Sıkıntı büyük. Kı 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 tabii. Kı kı kı.
Can ya, koltuk nasıldı?
Güzel.
Peki Burak abinin sesi?
O daha güzel.
Değil mi?
Vay, sağ ol bir tanem benim. Sağ ol.
O da üçüncü tane ya.
<laughs> Tepeden de bakmasınlardı. Fikrini değiştirebilir miyiz acaba?
Vallahi çok istiyorum İrem.
Gerçekten seninle çok iyi çalışmalar yapabileceğimi düşünüyorum.
Değiştirebilirsiniz belki.
İremciğim, üç adam şarkı söylemek ister misin?
Aa!
Vay! <laughs> Doğru. Yaşa be.
Ya niye şike olsun? Bayağı aynı kanalın güzide bir başka programı yani bu.
Bravo.
Bunda şikelik bir durum.
Ama yani şu an ben kıskandım.
Ama mecbur kaldım. Şu an İrem beni seçmek
Fark ettim, fark ettim.
Ben şu an kıskandım valla.
zorunda.
Üstüne gitmedim, mecbur kaldım.
İsmail olur mu bu? Olmaz değil mi? Ha, olmazmış.
Olmaz, olmaz.
Olmuyor mu? Nereye olmaz?
Oh canıma değsin.
Şov benim ya. Nereye olmuyor?
Oh.
Her türlü olur.
Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Şov benim, kanal başkasının değil mi? Doğru.
Hiç yalvarma bu iş olamaz.
Sen, biz onu seninle ayarlayacağız.
İremcim,
İrem, İrem biz de varız. Değil mi Oğuzhan?
Ben konuşmayacağım.
Niye?
Çünkü İrem beni seçecek.
Aa.
ooo.
Oo.
Çok kalpten, kalpten hissettim.
Hissettin mi?
Yani çok yürekten hissettim. İrem beni seçecek.
Peki ben de bir şey hissettim. Açıklamak istiyorum hazırsan.
Buyurun.
Seni seçmeyecek.
Tersten bana şey ya.
<laughs> Bak bak.
Stratejiler.
İrem sen düşünmüşsündür.
Ya bilmiyorum, çok...
Allah'ım ya Rabbim bu nasıl bir tip?
Son ana kadar gülmedi, son ana kadar şimdi güldü.
Aa, ya sen kafama göre. Sonra gülmeye başladı. Kime sinirlendin doğruyu söyle.
Hiç kimseye sinirlenmedim.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ama evet.
Şarkıyı söylerken o kadar sinirli bakıyordun ki ben bir korktum yani şöyle bir Allah Allah
Konsantre
Evet evet.
dedim.
olmuş canım, ciddiydi yani.
Çok ciddiydi.
Ciddiydim bayağı.
İsmini söyler misin bize?
Can.
Canım, kaç yaşındasın?
8.
Yeah, no problem, you know. Hadise, suddenly my life was like a river. Take me to places, but I don't want to go. Let me live side beside the river, baby.
Oo.
Hey man.
Aa ne?
What are you talking about?
Hey!
What are you talking about? Bir de İngilizce aksanla mı konuşsak?
This is pop. İngiliz, Amerikan aksanı mı olsun, İngiliz aksanı mı?
Bir de İngilizce hep Amerikan...
İkisi de var mı ikinizde de?
<laughs> Yok ya.
Ben Erzincan İngilizcesi konuşabiliyorum.
Yes, yes. Yes.
Ha kardeş.
Yes, we got it all, right?
This is pop.
No.
Ya.
Yani.
Metin.
Peki sen daha önce özür dilerim. Bir şey söyleyecek misin?
Evet, çok önemli bir şey söyleyeceğim hatta.
Doğru, sen çok daha çok duygulandın, sen söyle.
Yok yok hayır, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah, buyurun efendim.
Çok önemli ama.
Tamam, bekliyoruz şu an. Şu an heyecanla bekliyoruz seni.
Metin beni seç!
Sevgili Metin Gül.
Bir o kadar önemli bir şey de ben söylemek istiyorum.
Anladın sen onu.
Onları seçme. Bak ben de öyle. Ters yapıyorum. Metin.
Metin, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Veteriner.
Veteriner olmak istiyorsun.
Hayvanları çok seviyorsun.
Aa, peki evde köpeğiniz falan var mı?
Yok.
Yok ama...
Jest abi bana alacak.
Jest abi.
Evet.
Çok jest yapar o, evet. Yapar gerçekten.
Köpek alacakmış.
Bundan sonra onun adı Jest abi.
Aa, jest saat, aynen.
Peki annem baban ne diyecek bu işe? Onlar da onay verdi mi? Daha konuşmadık bu konuyu.
Onlar da babam tabii dedi. O kadar.
Anne?
Annem istemiyorum dedi. Siz babamla başka bir yere gidip orada beslersiniz dedi.
Çok iyi ya.
Can.
İnan bizim tatlarımız, şivelerimiz var ya hani. Onu mesela ne şeker söyle, kaymak söyle falan, oralara bir ezdim falan.
Tabii.
Ben bunları <laughs> çalıştın galiba.
Biraz çalıştım, evet.
Çok iyi. Nereden geliyorsun?
Kayseri'de.
Kayseri, vay, hoş
Hoş geldi, hoş
Ha.
gelmişsin.
geldi.
Abi o gaymak orada.
Orada kaymak.
Kaymak, <laughs> evet.
Yok gerçekten o aklında bir isim var mıydı gelmeden?
Çok hoş.
Aslında vardı ama tam kesin değildi.
Şimdi değişti mi?
Biraz.
Vallahi mi ya?
Hadi ya.
Evet.
Peki sen hazırsan kararını duyalım mı? Önce sebebini sonra kimi seçtiğini söyleyebilirsin.
Tamam. Sebebi yok.
<laughs> Sebebi yok.
Ya nasıl sebebi yok?
Sebebi yok. Yok.
Tezahüratta yalnız kalan adamı gördünüz mü? Oğuzhan!
Ha evet ya.
Aslansın aslan. Eyvallah, teşekkür ederim. Ne oldu, nereden gidiyor?
Hülya bak.
Aa, aa.
Bak o gördüğün Murat abi. <laughs> Şimdi bak burası Güzel Sanatlar Lisesi. Benim mezun olduğum okul. Murat da bizim okulun öğrencisidir. Ben çok meşhur olmuştum, tamam mı? <laughs> Kariyerimin başında. Ve okulu ziyarete gittim. Murat da okulda okuyordu. Gördüğün gibi kaşık kadar suratı var. Daha bu yarışmaya katılabilecek yaşlardaydı. Her ilk şarkıları beraber söyledik diyebiliriz. O yüzden hani seçim yanlış oldu. Ama Oğuzhan'ı da çok seviyorum. Ama bilgin olsun. Bundan sonra bütün Murat Boz hayranlarına bunu yayalım, tamam mı? Tamam, hadi görüşürüz. <laughs>
Gitti Murat Boz hayranları gitti. Görüşürüz.
Murat Çak. Süpersin.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Ya bu haber nasıl?
Bu nasıl bir...
Sen nasıl şu an daha genç duruyorsun?
Evet.
<laughs> Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
O nasıl yani? İnanılmaz ya.
<laughs> Ya bu haber çok şeker bir haberin altında da şey yazıyor. Bana da bir tabii sosyal medya marifetiyle ortaya çıkmış. Siz nasıl buldunuz, çok şeker ya?
Burak, bir şey sorayım. Hangi yıl bu?
Ya onu...
91 ya da 2. Yani okula ziyaret etti. Okulda okuyan öğrencilerle beraber performans yaptı. Haberin içeriği de bu.
Ne kadar güzel fotoğrafmış abi.
Ama Murat her zaman çok beyefendi, her zaman çalışkan, her zaman yetenekliydi. O yüzden bu yeri
Çok değerli bir
Buradan
çok hak
fotoğrafmış ya.
Murat'a selamlar.
ediyor yani Muratçığımı öpüyorum buradan.
Allah Allah. Nasıl yani?
Aa, evet.
Aynı benim küçüklüğüm. Gel. <laughs>
Yalnız şu anki haline, yani sen yanına gidip dursan çok tatlı bir resim çıkar bence.
Ya duymak istiyorum hani size ayıp olmasın yoksa durmak istiyorum.
Yani bir görelim bakın.
Ne haber? Adını öğrenelim önce.
Atilla.
Atilla. Atilla'ya daha büyük bir alkış lütfen.
Ya,
Bravo Atilla. Bu eser hoş geldin.
peki iki tane minik var orada. Onlar da el salladı. Onlar kim?
Onlar kardeşlerim.
Hadi canım.
Merhaba.
Aa, merhaba. Siz de şarkı söylüyor musunuz? Ha, o zaman buyurun sahneye.
Ayakları bak, ayaklar durmuyor.
Buyurun.
Koş ablanın yanına gel bakayım.
Buyurun. Evet, hadi sahneye gelin.
Naz. Neden? Naz.
Ay seni yerim ben ya.
Hadi gelin sahneye, bir görelim sizi.
Vay be.
Heh.
<laughs> Çok tatlı.
Yardım et İsmail abi sen ha.
Kaç yaşında?
Bravo sana.
5 yaşında.
3,5 4. 5 mi 5 mi? Aa! Ayaklara bak, ayaklar sürekli harekette.
Peki bir şey soracağım. Evde birlikte şarkı söylüyor musunuz?
Evet.
Ne söylüyorsunuz?
Bak.
Ablamın söylediğini ben de beraber söyledim onunla. Hatta ezberledim bile.
Senin adın ne?
İnanmıyorum sana.
Adı neymiş?
İsmin nedir?
Naz.
Peki Naz ve Azra, sizden bu şarkıyı alabilir miyiz? Birlikte. Olur mu?
Tamamdır. Evet. Tamam.
Dans da.
Hadi o zaman.
İçinde müzik mi çalıyor senin? Ayakların sürekli böyle. Dans mı ediyorsun içinden acaba?
Hayır.
Ha? Bak bak. <laughs> Çok tatlı bir kızsın. Hadi söyle bize.
Evet.
Kafanda sanki senin.
Evet var.
Ha, net geldin. Hiç boşuna boş konuşup beni vaktimi çalmayın diyorsun. <laughs> Tabii evet öyle diyorsun.
Aslında ben Murat Boz'la Ebru Gündeş'i bekliyordum ama.
Bir şey söyleyeceğim. Burada bir boy küçüğü var. Versek olur mu? Murat Boz'un medium'u burada. Bir de bir
Olur.
Sana öyle mi dediler buraya gelirken?
eski modeli.
Hayır, ben kendim düşündüm.
Elindekilerle idare edeceksin.
Evet, maalesef.
Maalesef mi?
Aşık oldum. Hiç kimse yok. Benim gözüm içinde şimdilik bile bakıyorum. Çok tatlısın. Görüşürüz. Koç, sen dünyadaki en yakışıklısın. Senle gerçek evlenmek istiyorum. Aşık oldum seninle. Evleneceğim seninle. Büyüyünce bile aynı fikirde olurum. Çok Oğuzhan Koç, sen dünyadaki en yakışıklısın. Seninle gerçek evlenmek istiyorum. Aşık oldum seninle. Evleneceğim seninle. Büyüyünce bile aynı fikirde olurum. Gelecekte evlenmek istersen beni ara, tamam mı? Benim annemi ara, annemi söyle. Fatma ile evlenmek istiyorum de, tamam mı? Görüşürüz. Seninle aşık oldum, biliyor muydun? Gelecekte evlenmek istersen beni ara, tamam mı? Benim annemi ara, annemi söyle. Fatma ile evlenmek istiyorum de, tamam mı? Görüşürüz. Seninle aşık oldum, biliyor muydun?